Tekrardan merhaba arkadaşlar. Mutfak Sanatları kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Bayramınız mübarek olsun öncelikle. Hepinizin bayramını kutlarım. Ee, bugün sizlerle bayrama da yakışır bir tatlı yapmak istedik. Ee, ağlayan kek yapacağız. Ağlayan kek için malzemelerin çoğunu görüyorsunuz şu an ama e, ben yine de açıklama kısmına malzemelerin hepsini yazacağım. Ee, önce şöyle dört tane bir kaba yumurtayı kırıyoruz. Kırdığımız yumurtaların üstüne bir su bardağı şekeri ilave ettikten sonra şöyle iki üç dakika boyunca karıştıracağız mikserle. iki üç hafif böyle sarımsı bir kıvam aldıktan sonra e, diğer Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. E, hafif kıvam aldı zaten. Kalan malzemelerini ekleyeceğim. Şöyle yarım su bardağı süt, bir buçuk su bardağı, ben daha önceden elemiştim bu unları. Bir buçuk su bardağı elenmiş un. Şöyle ekleyeceğim. Daha sonra e, bir paket yaklaşık yirmi beş gram, yani e, iki tepeleme çay, e, yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Şöyle. Şeker vanilin bir paket tamamını ekleyebiliriz. Şöyle kabartma tozu yine aynı şekilde bir paket tamamını ekleyebiliriz. Daha sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Kabartma tozunu kattığımız için çok fazla karıştırmayacağız. Bu şekilde en fazla bir on beş yirmi saniye sadece Evet. Şöyle bir borcamın dibine, e, tereyağı ya da margarinle iyice tereyağını ya da margarini yediriyoruz bu şekilde yapışmasın diye. Daha sonra hazırladığımız karışımı şöyle kabımızın içine alıyoruz. Hemen altına bir tane bez sereceğim. Şu şekilde şöyle bir iki kere vuracağım. Tam olarak homojen olarak dağılması için. Evet, bu kadar yeterli. E, fırına atacağım. Bir yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika içinde falan hazır olacak. E, fırına attığım sırada da ben üstünün çikolata sosunu yapacağım. Geliyorum. Evet, kekimi fırına attım. Şimdi, e, çikolata sosumu yapacağım. Şöyle yüzer gram iki tane paket çikolata sosu kullanacağım. Şöyle yüzer gramlık. Şu şekilde göstereyim. E, her bir paket için iki su bardağı, yani toplamda dört su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Evet, e, kaynama derecesine geldi. Yaklaşık bir, bir buçuk dakika önce. Sonra altını biraz kıstım. Kısık ateşte bir buçuk iki dakika kadar daha kaynattım. E, şimdi yaklaşık şöyle göstereyim. Şöyle bir kıvamı oldu. Gayet güzel bir kıvam bence. E, soğumaya alacağım. Daha sonra kekimi fırından çıkartacağım. E, fırından çıkarttığım kekim, kekimi de soğumaya alacağım. E, bu çikolatalı sosumu da yaklaşık bir on dakikada, on beş dakikada bir şöyle arada karıştıracağım ki, e, dibi kabuklanmasın diye. E, keki de soğuttuktan sonra krem şantimizi hazırlayıp sunuma geçeceğiz. Görüşürüz. Soğumaya aldığım ve, e, hafif soğuyan çikolatalı sosuma şöyle yarım yemek kaşığı kadar, daha çok parlaması için, bunu atmak zorunda değilsiniz bu arada. Daha çok parlaması için, e, parlak gözükmesi için yani tereyağı attım. Şöyle karıştıracağım. Ara ara zaten karıştırıyoruz. Bu şekilde içinde eriyecektir zaten tereyağı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine ara ara karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, kekimiz soğudu. Ee, soğuyan kekimizi hemen böyle bir alana alıp şöyle kürdanla her yerine delikler açıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli. Ee, şöyle hemen sütümüzü yavaş yavaş şöyle her yerine gelecek şekilde bir, bir buçuk su bardağı kadar süt. Ee, kek sütünü çekecek. Kekin sütünü çektiği sırada biz de krem şanti hazırlayacağız. Şöyle bir köşeye alıyorum. Evet, şu şekilde bir kabımızın içine iki paket krem şantiyi boşaltıyorum. Ben hafif katı bir krem şanti istiyorum. Normalde iki bardak koymam gerekiyor. Fakat ben bir ya da bir buçuk bardak süt koyacağım. Evet, kekin sütü gayet güzel çekti. Hemen şöyle üzerlerine krem şantimizi ekliyorum.
Son olarak görüntümüz bu. Ee, ben dolaba koyacağım, dinlendireceğim yaklaşık bir iki saat kadar falan. Dinlendikten sonra tekrar tabaklarken görüşürüz zaten.